Evet, Orçun'un performansını beğendim diyenler bire. Beğenmedim diyenler ikiye basıyor. Bir beğendim, iki beğenmedim. Ve şimdi sahne Tepki'nin.
Herkese selamlar. Şimdi olayı biraz sokak seviyesine indirelim. Wow! Bir hedefim var, bir hedefim buraya gelene dek birçok yol denedim. Bu yolda ebedi, bu yolda ecelim. Bu adamın rap gündüzü gecesi, bazen boş geliyor her heceniz. Birçok kez susmamı beklediniz. Tek Bill Gates, tek Steve Jobs, bu parça sistemi hackleyişim. Nasıl nasıl diye peşimde dolanana bak. Bir araba para dolar arabalara, şöhretle annemi kafalamalar. Gatsın bura tepki yarasa adam tam bir hafta var. Yeni şarkıyı yaz, altı gün yap, son gün geri geri say. Yok panik, yetişir her bir şarkı. Sanırım komşu olur acun abi artık. Hiç boşuna saklanmak yok. Emin ol artık bu sahne bizim. Hiç boşuna saklanmak yok. Hiç boşuna saklanmak yok. Hiç boşuna saklanmak yok. Ele geçirdik inan sahneleri. Hiç boşuna saklanmak yok. Bu kez topu paslarsan gol. İlk çalım, ilk atak, pası at, şutu çek, düdük ilk ara. Dönelim o ilk ana. Bak herkes bağırıyor bir daha. Rüyama bir adım daha atarım ve yolumuzun emin ol unutmadım hiçbir an bile konumuzu. Hip hop'tı yolumuz, tek sonumudur. Bu şarkı çözer belki sorunu. Hiç boşuna saklanmak yok. Emin ol artık bu sahne bizim. Hiç boşuna saklanmak yok. Hiç boşuna saklanmak yok. Hiç boşuna saklanmak yok. Ele geçirdik inan sahneleri. Hiç boşuna saklanmak yok. Bu kez topu paslarsan gol.
Evet, Tepki'nin performansı için beğendim diyenler bire. Beğenmedim diyenler ikiye basıyor. Bir beğendim, iki beğenmedim. Ve hemen hatırlatıyoruz. Orçun Ebru Gündeş'in takımından ve hemen hatırlatıyoruz. Orçun Ebru Gündeş'in takımındandı. Tepki de Murat Boz'un takımından.
İki transfer var sahnede.
Benden, Orçun'u benden transfer etmiştin değil mi?
Evet.
Evet. Ee, aslında ikinizin devam ediyor olması da çok hoş. Gerçekten. Ee, iki güzel performans. İkiniz de kavurdunuz sahneyi. Hayırlısı olsun.
Hazır.
Orçun otuz beşe geçti. Tepki de geçti. İkisi de yüzde otuz beşe geçmiş. Orçun yüzde kırkı geçti. Tepki de geçti.
Mutlu bir dünya gönlüm.
Kampanya Türk Kitap nokta de.
Orçun yüzde kırkı geçti. Tepki de geçti. Orçun kazandı. altmışa kırk. Orçun kazandı.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bakayım. Gel. Ya o kadar korkuyordu ki.
Evet, Orçun kazandı.
Aa!
Tebrik ediyoruz.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Evet.
Acun abi kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ee, ben buradan Sapanca'ya çok selam yolluyorum. Sakarya, Türkiye'nin seksen bir vilayetine selam yolluyorum. Ama şöyle bir şey var. Ben Sakarya'da Ebru Gündeş'in kardeşi ilan edildim. Ben size emanetim abla. Allah yolumuzu açık etsin.
Baş üstüne, baş üstüne, baş üstüne.
Görüşmek üzere.
Ya
Başarılar diliyoruz.
yani
Ebru Gündeş'in velayetine geçti. Evet, az önce Ebru Gündeş'in velayetine geçti.
e, öpmek istememin sebebi şu, çok korkarak bugün yani en korkarak çıkan yarışmacımdı. Yani yüreği ağzına, çünkü e, karşısındakinden ben de çok korkuyordum ve o kadar korkarak çıktı ki o yüzden kalkıp öpmek istedim, çünkü onun kalp atışını buradan duyuyordum. O elendim gözüyle bakıyordu zaten yani.
Ben şimdi e, tabii ki e, tepkiyi çok beğenerek dinledim. O Ses Türkiye'de.
Kesinlikle.
Açıkçası çok sevdiğim yarışmacılardan.
Hepimiz.
Ben zaten rap müziği çok seviyorum.
Ama işte rapçilerin en zorlandıkları alandayız. Çünkü herkes biliyorsunuz bir şarkıyı seçip söylüyor.
Evet.
Bu çocuklar üç gün içerisinde, beş gün içerisinde, bilemediğiniz bir hafta içerisinde bir şarkı yazmak zorundalar. Bir gecede yazdıkları da oluyor. O yüzden yani açıkçası koşuya daha geriden başlıyorlar. Ee, baştan böyle kapatıyorlar arayı. Fakat e, belli bir yerden sonra da o yazma olayı kolay olsa her gün herkes şarkı yazardı. O yüzden e, gerçekten tebrik ediyorum. E, yani birinci turun, ikinci turun muhteşemdi. Ben açıkçası seni daha da ilerlerde görmek isterdim ama tabii ki karar seyircinin oldu.
Ben buraya gelirken edindiğim misyonu dört dörtlük yerine getirdiğime inanıyorum. Ben küçük çekmeceli bir gencin o sokaklardan çıkıp neler yapabileceğini Türkiye'ye göstermek istedim. Nitekim, nitekim şov benim için devam ediyor. Henüz hiçbir şey bitmiş değil. Hatta bu bir başlangıç diyebilirim. Çok teşekkür ederim.
Evet. Başarılar diliyoruz gönülden. Hoşçakalın. Canlı yayınlar öncesi son çapraz düellolara